Karakter olacak onlar. Onlar da çalışıyormuş gibi yapacak. İş yeri sonuçta orası.
Dur. Gülümse.
Kapat kapat. Arkadaşlar teşekkürler. Karakter olacak onlar. Onlar da çalışıyormuş gibi yapacak. İş yeri sonuçta orası.
Dur. Gülümse.
Hoş geldiniz. Biz tiyatro yapacağız. İnşallah siz beğenirsiniz. Olur. Böyle bir şey olmadan yapabiliriz inşallah. Başlayacağım birazdan. Oyunculara soracağım hazırlar mı diye. Ona göre başlayacağım. Şimdi bir tiyatro başlayalım. İlk baş çarpma anını mı yapalım? Yok yok, ben acilen bir ambulans almam lazım. Beyefendi, beyefendi.
Aynen. Hanımefendi ben bir ambulans aldım. Ambulans hanımefendi. Acilen ambulans lazım. Baygın mı soramadım. Ama lütfen Hala hala hop hop adın ne? Adın suçların ne? Onunki de ekmek kadayıfı olmasın yahu. Subhanallah çarptın. Hastalık nasıl çarptı? Ne bileyim hanımefendi ya. Biri çarptı, biri biri biri. Ama ben çarpmadım. Tamam, bundan sonra çarpmadan sorarız. Teşekkürler. Ah ah ay ineği aradım. Yaptım hanımefendi. Yok yok, ben çok yorulmadım. Acilen bir ambulans lazım. Yok, aynen gidelim. Ambulans Ne? Hayda. Allah Allah, gel kardeşim, beyefendi arabayı alacağım. Adam da alıyor işte. Acil ambulans lazım. Acilen mahallede Ne kadar bekleyebilirim? Hadi. Ya kardeşim gelemiyorum diyorum kardeşim. Neyi ambulansın nerede? İneklik bende, ambulansın size aradı. Arabayı nasıl yardımcı olabilirim?
Hanımefendi bir yaralı var. Acilen ambulans lazım.
Hastanın adı, soyadı, bir de annesinin kızlık soyadı.
Adam baygındı, soramadım.
Ama lütfen yaralıyı uyandırıp sorun ayol.
Aa hop hop, adı ne? Annenin kızlık soyadı ne? Onun bir de ne kadar eski olmasın, sakın bana laf çarpmayın.
Hasta kaç harflidir?
Ne bileyim hanımefendi ya.
Beyefendi, şimdi
Tamam be, bundan sonra sen bana öğretirsin, sorarım.
Çok iyi düşüyorsun. Ben tamam teyzeciğim. Ay Müjdat Efendi, 25 dakika bakar mısın? Hemen gidip geleceğim.
Aa, ne demek, bekledik hemşerim.
Alo, buyurun, ambulans servisi, nasıl yardımcı olabilirim?
İyi, bayağı kolaymış. Sen işine bak, ben buraya dedim ne var canım bunda. Alo buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ah, alo iyi günler, ben bir adama çarptım. Adam çok kan kaybediyor.
Hemşerim, kan için burayı aramayacaksın. Kan merkezini arayacaksın.
Yok yok, ben kan için aramadım. Acilen bir ambulans lazım. Onun için aradım. Lütfen yardım edin.
Ambulans mı? Kolay canım, hallederiz. Ne var canım bunda? Şey, hazır aramışken sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bakayım.
Özellikle tasavvufi müziğine çalan üflemeli bir çalgı üç harfli.
Ne?
Ne mi bakalım? Ne? Doğru ya hemşerim, hazır aramışken kuzu sesi neydi? İlk harfi ikinci harfi E.
Hayda.
Haydi hemşerim, hayda değil ya, salladın değil mi? Bu sefer vallahi salladın ha.
Allah Allah ya kardeşim, orası hastane değil mi? Ambulans ambulans.
Evet hemşerim, hastanesi nereye aramıştınız?
Beyefendi, aracımla bir adama çarptım. Adam kanlar içinde. Acilen ambulans lazım.
Bağırma la, bizim mahallede acilen metro lazım. Her istediğin anında olmuyor. Bir işte bekleyeceksin.
Ne kadar bekleyebilirim?
Resimdeki soyadı Şan olan fantazi müzikçi altı harfli iki çarpı Ali.
Hangi resimdeki?
Bulmacadaki.
Ya kardeşim, deli etme adamı, ne bulmacası?
Çengel bulmacası. Aha da buldum.
Neyi, ambulansı mı?
Ya resimdeki adam Alişan. Ha evet oldu. Hı, eski Mısır'daki bir tanrı.
İneklik bende, ambulans için seni aradım.
Ay Müjdat Efendi sağ olsun, çok makbule geçtim. Arayan soran oldu mu?
Şey, hey yahu, telefonda bir herif var. Ağız tadıyla bir bulmaca çözdürmemiş. Tutturmuş ambulans ambulans diye.
Çekil bakayım şöyle Müjdat Efendi. Alo buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Hanımefendi, bir yaralı var. Acilen ambulans lazım.
Hastanın adı, soyadı, bir de annesinin kızlık soyadı.
Adam baygındı, soramadım.
Ama lütfen yaralıyı uyandırıp sorun ayol.
Aa hop hop, adı ne? Annenin kızlık soyadı ne?
Ah, adınız Ertan Kadayıf. Anneminkini unuttum. Bilmiyorum.
Onunki de ekmek kadayıfı olmasın. Fesubhanallah çarptı.
Hastanın açık adresi.
Ne bileyim hanımefendi ya.
Beyefendi, kimliğini hiç bilmediğiniz bir adama neden çarpıyorsunuz?
Tamam be, bundan sonra çarpmadan önce sorarım.
Şu an telefonu kapatıyorum.
Evet. Hoş geldiniz. Biz tiyatro yapacağız bugün. İnşallah sizin beğeneceğiniz gibi olur. Böyle bir şey olmadan yapabiliriz inşallah. Başlayacağız birazdan. Oyunculara soracağım hazırlar mı diye. Ona göre başlayacağız. Şimdi bir şey yapıyorum ve başlıyoruz. Zeynep, hocam, ilk baş çarpma anını mı yapalım?
Yani sen
Ay Müjdat Efendi, 25 dakika bakar mısın? Hemen gidip geleceğim.
Aa, ne demek müşteri?
Alo, buyurun, ambulans servisi, nasıl yardımcı olabilirim?
Ey bayağı kolaymış. Sen yok, ben buraya hallederim. Ne var canım burada? Alo buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ah, alo, iyi günler. Ben bir adama çarptım. Adam çok kan kaybediyor. Lütfen yardım edin.
Hemşerim, kan için burayı aramayacaksın. Kan merkezini arayacaksın.
Yok yok, ben kan için aramadım. Acilen bir ambulans lazım. Lütfen yardım edin.
Kolay canım, hadi ne var canım bunda, şey aramışken hazır aramışken sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bakayım.
Özellikle tasavvufu müziğinde üflemeli bir çalgı üç harfli.
Ne?
Ney mi bakalım ne? E, Y. Doğru ya hemşerim, hazır aramışken kuzu sesi neydi? İlk harfi M, ikinci harfi E.
Hayda.
Bakalım hayda ya. Hayda hayda değil ya. Bu sefer salladın değil mi? Vallahi salladın ha.
Allah Allah ya kardeşim, orası hastane değil mi?
Evet, hastanesinde de yaramıştınız.
Ben aracımla bir adama çarptım. Adam çok kan kaybediyor. Lütfen yardım edin. Ambulans, ambulans.
Özellikle
Sorun değil. Kağıdın var mı? Hemen bak.
Resimdeki soyadı Şan olan fantazi müzikçi altı harfli ilk üç harfi Ali. Hangi
Hangi resimdeki?
Hangi resimdeki?
Bulmacadaki.
Ya kardeşim, deli etme adamı. Ne bulmacası?
Çengel bulmacası oğlum, aha da buldum.
Neyi, ambulansı mı?
Yo. Yo, resimdeki adam Alişan. Ha evet oldu. Hım, eski Mısır'daki bir tanrı.
İneklik, ben de ambulans için seni aradım.
İnek mi? O Hindistan'da bir tanrı. Sen de beni amma cahil sandın ha.
Ha.
Beyefendi, beyefendi.
Beyefendi, beyefendi. Ambulans, ambulans.
Ay Müjdat Efendi, Çok sağ olsun. Çok makbule geçtim. Arayan soran oldu mu?
He ya, telefonda bir herif var. Ağız tadıyla bir bulmaca çözememiş. Tutturmuş ambulans ambulans diye.
Çekil bakalım şöyle minik bir efendi. Alo, buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Alo hanımefendi, ben bir adama çarptım. Adam çok kan kaybı. Acilen ambulans lazım.
Hastanın adı, soyadı, bir de annesinin kızlık soyadı.
Baygındı, soramadım.
Ama lütfen yaralıyı uyandırıp sorun ayol.
Alo alo, hop hop, adın ne? Annenin kızlık soyadı ne?
Ah, Abuzer tel kadayıf. Anneminkini unuttum, bilmiyorum.
Onunki de ekmek kadayıfı olmasın yahu.
Ah.
Subhanallah, çarptık.
Hastanın açık adresi.
Ne bileyim hanımefendi ya.
Beyefendi, kimliğini hiç bilmediğiniz bir adama neden çarpıyorsunuz?
Tamam, bundan sonra çarpmadan sorarım.
Çok Bitti mi?